Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Kıymetli arkadaşlar, hayırlı haftalar ve hayırlı işler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Piyasalarda yatay bir açılış vardı. Ancak hem döviz kurlarının hem emtia fiyatlarının yükseliş eğilimini sürdürdüğünü, özellikle altın ve gümüş fiyatlarında yukarı yönlü hareketlerin haftanın ilk işlem gününde devam ettiğini gözlemliyoruz. Borsa İstanbul yüz Endeksinde biraz toparlanma var. Özellikle Borsa İstanbul yüz Endeksinde tabii ki bu kadar sert düşüşlerden sonra tepki alımının olması gayet doğal. bin dört yüz on altı puan Borsa İstanbul yüz Endeksi haftanın ilk işlem gününü tamamlamış oldu. Tabii borsaya girecek arkadaşlar da dolar tarafını yakından takip etmesi gerekiyor. Tabii ki ucuz bir e, borsa var ancak yine de e, işte dokuz lira seviyesinin üzerinde dokuz yirmi beş dokuz otuz lira seviyesinde bir dolar kuru acaba Borsa İstanbul'da tekrar satışlara neden olabilir mi ki? Bana göre evet olabilir. O yüzden dokuz yirmi beş lira seviyesinin üzerindeki bir dolar kurunu görmeden borsa tarafında çok da sıcak bakmadığımı ifade etmek isterim. Dolar kuru yine sekiz doksan beş sekiz doksan altı o psikolojik destek seviyesinin üzerinde işlemler gerçekleştirmeye devam ediyor. Şu an itibariyle akşam saatlerindeyiz. sekiz doksan sekiz lira dokuz lira seviyesine dayandı. Buradan çok uzaklaşmak istemediğini gözlemliyoruz. Dolar kurunda özellikle dolar endeksindeki yaşanan bu toparlanmayla birlikte yine yükseliş trendinin devam ettiğini gözlemliyoruz arkadaşlar. Dolar kurunda da tekrar ilk fırsatta, yani bir haber akışıyla birlikte dokuz lira seviyesinin üzerini test etmek isteyen bir dolar kuru karşımızda olacak. Benim elimde T L var. Dolar almayı kaçırdım mı? Dolara yatırım yapmalı mıyım sorusunun cevabı bende şu. Eğer e, dolar almayı ihmal etmişseniz dolar almaya geç kaldınız. Ama neye göre geç kaldınız? E, mutlaka bir fırsat verecektir. İşte dokuz seksen lira seviyesinin altındaki rakamlardan bahsediyorum. Yıl sonuna kadar dokuz lira, dokuz seksen, özür dilerim, sekiz seksen lira seviyesinin altındaki rakamlardan alınabilir. E, ama dövizin getirisi farklı enstrümanlara kıyasla fiyatla tartışılır. E, doları Daha alt seviyelerden almak gerekiyordu. Her ne kadar da işte dokuz yirmi beş, dokuz elli beş mesela iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde dokuz elli beş lira seviyesine kadar yükselen bir trend görebiliriz ama getiri bakımından baktığınız zaman doları bir yatırım aracı olarak mı alacaksınız? E, altının veya gümüşün ons fiyatında yaşanan sert düşüşlerde onstan faydalanmak için mi alacaksınız? Buradaki soru çok önemli. E, dolar alacaksanız e, evet onstaki faydalanmak için dolar alınabilir ama bu seviyeden ben almayı tercih eder miyim? Hayır. E, beklerim, beklemeyi tercih ederim. E, her ne kadar dokuz lira seviyesinin üzerinde test etme olasılığı kuvvetli olsa da yüksek bir seviye olduğu için zirveden maliyet yapmak değil de daha çok ürünler ya da yatırım araçları gerilediği zaman maliyet yapılır, alım yapılır. O yüzden ben şu anda T L ile alım yapmayı uygun görmüyorum. Benim kişisel kararım bu yönde. sekiz seksen lira seviyesinin altına kadar, dediğim gibi yıl sonuna kadar bu önümüzdeki iki ay içinde bir sarkma yaşanırsa alırım. Peki sarkma olmazsa ne olur? Açıkta mı kalırım, T L'de mi kalırım? Hayır. Bu sefer altın ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında o beklediğimiz kısa vadeli satışlar olursa, gerileme olursa bu sefer gram tarafında, altın ve gümüş tarafında paramı değerlendiririm. Ki açıkta kalmamak gerekiyor. Bunu aylarca söylüyorum zaten. Açıkta kalmadan yolunuzu devam edin. Yine açıkta kalan e, yatırımcılar varsa e, bu öngörüm geçerli. Euro dolar paritesi bir on beş altmış sekiz, yine bir on altı bandının üzerinde rakamlar kapanış göremiyoruz. Negatif görünüm devam ediyor. İşte bir on beş destek seviyesi. Ee, bakalım bu seviyenin altına sarkma olacak mı? Ee, burası önemli. Altının gram fiyatı beş yüz üç beş yüz sekiz lira aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Şu anda beş yüz altı lira seviyesinde gram altın T L fiyatı. beş yüz lira seviyesinden uzaklaşmak istemeyen, beş yüz lira seviyesinin altında sarkmak istemeyen bir gram altın T L var karşımızda. Peki o kısa vadeli öngördüğümüz baskılanma, altın ons fiyatında öngördüğüm baskılanma, e, altının gram fiyatını nereye kadar geri çeker? Bu sefer dolar T L kuru güçlü olduğu için beş yüz lira seviyesinin altında sarkmalarda çok da müsaade etmiyor. Eğer böyle bir e, sarkma olursa dört yüz doksan sekiz lira seviyesiyle sınırlı kalabilir. O yüzden beş yüz lira seviyesinin altında sarkmalar tabii ki alım fırsatı veriyor. T L'de yakalanan T L pozisyonu olan veya ilk kez elinde T L geçmiş olanlara bir fırsat verecektir. Ama e, elimde gram altınım var, satmak için fırsat kolluyorum. dört yüz altmıştan aldım, dört yüz yetmişten aldım, dört yüz seksen liradan aldım. Bu seviyelerden satış yapıp tekrar düştüğü zaman yerine koymalı mıyım? Bendeki cevap hayır. Gram altın T L fiyatında ilk aşamada beş yüz on beş beş yüz yirmi lira aralığını bir görelim. Dolar destekli. Ondan sonra karar veririz ama şu anda trend yukarı olduğu için yıl sonuna kadar açıkta kalmayan bence mantıklı bir karar vermiş olur. Şu anda altın satmak, gram altın satmak bana göre riskli olduğu için E, bu fiyatlamalar karşısında açıkta kalanlar onsun her ne kadar kısa vadeli geri çekilme ihtimalini görse de dolar T L kuru gram altını olumlu yönde desteklemeye devam ettiği için gram altın T L fiyatı yine yükseliş trendine devam edebilir. Özellikle beş yüz on beş beş yüz yirmi lira aralığı test edildiği andan itibaren de tekrar altın ons fiyatını yakından takip etmek gerekiyor. Şu anda gram altın satmak için bence çok acele etmeyin. Daha benim yıl sonuna kadar öngördüğüm rakamlar karşısında şu anda dört yüz doksan sekiz beş yüz altı lira aralığı bana göre çok düşük bir rakam. Bu gram altın T L fiyatında öngördüğüm kısa vadeli bu önümüzdeki bir ay içindeki beş yüz on beş beş yüz yirmi lira band aralığında bir bakacağız. Ons tarafına bakacağız. Dolar kuruna bakacağız. Hangisi fırsat verebilir ya da hangisi fırsat vermeyebilir. O gün tekrar geldiği zaman yeni bir yorum yaparız ama beş yüz on beş beş yüz yirmi lira aralığına gelmeden gram altın yatırımcısı çok da erken karar vermemeli. Altın ons fiyatı bin yedi yüz elli dolar seviyesinin üzerinde tutunmaya devam ediyor. Bugün gün içinde bin yedi yüz elli bin yedi yüz altmış dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Gram altın T L fiyatı onstan çok destek göremiyor ama dolar T L kurundan destek görmeye devam ettiğini gözlemliyoruz. Ons altında kısa vade için bin yedi yüz elli dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi. bin yedi yüz elli tam sınır bölgede kendine yön belirleyemedi. Yukarıda bin yedi yüz seksen yedi, aşağıda bin yedi yüz elli dolar seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Düşüş veya yükselişlerin devam edebilmesi için aşağıda bin yedi yüz elli dolar seviyesinin aşağı yönlü kırılması gerekiyor. Yükselişlerin devam edebilmesi için teknik olarak da bin yedi yüz seksen yedi dolar seviyesine yukarı yönlü ka- kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor ve tekrar bin sekiz yüz seviyeleri konuşalım. Ama kısa vadeli baskı altında kalma ihtimali kuvvetli. Büyük bir ihtimalle Amerikan Merkez Bankası Fed varlık alımlarını Kasım ayında başlatacağına dair açıklamalar yapabilir. Bu da ons altında baskılanmaya neden olabilir. O yüzden bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz dolar aralığında dolar pozisyonu almak isteyen yatırımcılar da burayı yakından takip etmeli. bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz dolar aralığı dolar pozisyonu yapmak isteyen yatırımcılar için de burada tekrar yeni bir e, açıklamaya gerek var ama kısa vadeli oyun e, piyasası olarak bu piyasayı görenler, kısa vade kar e, pozisyonu için bu piyasayı e, altın fiyatlarını satış için ons tarafında kullanmak isteyenler bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz dolar aralığını yakından takip etmeli. Ama kısa vadeli görünüm büyük bir ihtimalle bu hafta hafta boyunca F E D üyelerinin yoğun bir e, açıklaması olacak. Hemen hemen her gün yeni bir F E D üyesinin açıklamasını göreceğiz.
Şahin tonda açıklamalar yapacaktır. Dolayısıyla da ons altını baskılamaya devam edecektir. Ama büyük tabloya baktığımız zaman bu kısa vadeli kısır manipülasyonları bir kenara koyup büyük tabloya baktığımız zaman da enerji krizi dünya ekonomilerini ciddi anlamda e, tehdit etmeye devam ediyor. Enflasyon artmaya devam ediyor. Enflasyon küresel ekonomileri baş belası olmaya devam ediyor. O yüzden e, altın fiyatlarındaki düşüşlerin kalıcı olmayacağını, orta ve uzun vadede yatırımcısına yine kazandırmaya devam eden değerli bir emtia olmaya devam edeceğini de tekrar anımsatmak isterim. Gram altın T L fiyatı yıla dört yüz elli bir lira seviyesinden başlamıştı. Şu anda beş yüz altı lira seviyesi. Bu geçmiş rakamları da tekrar anımsatmak isterim ve unutmamak gerekiyor. Gümüşün gram fiyatı altı elli beş altı elli altı lira aralığında dengelenmeye çalışıyor. altı elli lira seviyesinin altı kalıcı olamadığını gözlemliyoruz. Neden? Dolar kuru gümüşün gram fiyatına da destek vermeye devam ediyor. Kritik direnç seviyesi altı yetmiş lira seviyesi. altı yetmiş lira seviyesinin üzerinde kapanışlar yapmaya başlayan gümüşün gram fiyatı hemen ilk etapta yedi lira seviyesinin üzerinde yerleşmek isteyecektir. O yüzden gümüş satmak isteyen yatırımcısı da bence bir kez daha düşünmeli. Gümüş tarafında da fiyatların ucuz olduğunu, yıl sonu alakalı öngördüğüm rakamların daha gelmediğini ve yükseliş eğilimde bu trendini koruyacağını da tahmin ettiğimi tekrar sizinle paylaşmak isterim. Gümüş yatırımcısı altı elli altı yetmiş bandından gümüş satmalarının bence mantıklı bir karar olduğunu düşünmüyorum. Özellikle uzun vadeye baktığımız zaman gümüşün yolu altına kıyasla daha fazla olduğunu da tekrar düşündüğümü sizinle paylaşmak isterim. Gümüşün ons fiyatı yirmi iki altmış altı. Ons tarafta tekrar bir negatif görünüm hakim. Baskılanmaya devam ediyor. Eğer bu baskılanma devam ederse yirmi iki ve yirmi bir elli dolar seviyelerini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Ancak bu düşüşlerin kalıcı olmayacağını, özellikle yirmi dört dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra orta ve uzun vade otuz kırk dolar seviyelerini telaffuz etmeye başlayacağımız dönemler beklediğimizden daha erken gelebilir. O yüzden ons tarafındaki yatırımcılar altın gümüş rasyosundaki bu yükseliş kaynaklı daha çok negatif ayrıştığı için gümüşün altına kıyasla biraz daha pozitif ayrışma olasılığını çok güçlü gördüğümü sizinle paylaşmak isterim. Kıymetli arkadaşlar, dolar endeksi Cuma günü açıklanan, Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam verisinden sonra doksan dört bandının altına gerilemişti. Tekrar doksan dört bandının üzerinde olduğumuzu gözlemliyoruz. doksan dört yirmi iki seviyesinde dolar endeksi. Dolar uluslararası piyasalarda değer artışlarını devam ettirirken özellikle uluslararası piyasalarda bu güç duruşunu doksan beş seviyesine kadar tekrar devam ettirebilir. Yani dolar hem yurt içi piyasalarda hem yurt dışı piyasalarda değer artışlarını devam ettirebilir. O yüzden dolar yatırımcısı Elinde doları varsa ve doları özellikle uzun vadeli olarak bulundurmak istiyorlarsa tekrar bu önümüzdeki birkaç ay daha bulundurmaya devam etmeli. Çünkü dolar tarafında güçlü duruş devam ediyor ve dolar değer artışlarını devam ettirecek gibi görülüyor. Başka küresel ekonomilerde takip ettiğimiz önemli bir gelişme yok. Çarşamba akşamı F E D tutanakları açıklanacak. Büyük bir ihtimalle Kasım ayını işaret edilen bir trend olacak. Yani biz Kasım ayında tahvil alımlarını yavaş yavaş azaltmaya başlarız söylemleri gelebilir. O yüzden dolar endeksinde toparlanma, altının ve gümüşün ons fiyatında tekrar bir baskılanma görebiliriz. Altının ons fiyatında bin yedi yüz elli dolar destek seviyesi, yirmi iki dolar gümüşün ons fiyatında, e, gram altın T L fiyatında şu anda en iyimser gördüğüm rakam dört yüz doksan sekiz lira aşağıda, yukarıda beş yüz on beş beş yüz yirmi lira bandına kadar önümüzdeki bir ay boyunca devam edecek bir trend olduğunu da e, tekrar paylaşmak isterim. Bugün Dünya Kız Çocukları Günüymüş. Kız evlatları olanlara hayırlı olsun dileyelim. Kız evlatlarımıza sağlıklı, hayırlı ömürler dileyelim. Evlat sahibi olamayan, evlat sahibi olmak isteyen bütün arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza da inşallah muratlarının bir an önce kabul olmasını dileyelim. Rabbim bütün muradımızı bir an önce gerçekleştirmeyi nasip etsin. Tekrar şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyor. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.